Rafine edilmiş şekerin son derece sağlıksız bir malzeme olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Ve şeker hamurunun içindeki yüksek oranda şeker ve glukoz barındırması zaten onu başlı başına bir canlı bomba haline getiriyor. Ayrıca glukozun günümüzde G D O'lu mısırdan elde edildiğini, mısır nişastasından elde edildiğini de biliyoruz. Bir de buna gıda boyaları eklenince çocukların uzun vadede tüketmesinin son derece zararlı sonuçları ortaya çıkmış oluyor. Şeker hamuru jelatin, glukoz, şeker ve gliserinin birleştirilmesiyle oluşan bir hamur aslında ve bunun çeşitli renklerle çocuklar için son derece cazip hale geldiğini söyleyebiliriz. Ama illa da bir çocuk eğer şeker hamurundan yapılmış bir pasta istiyorsa anneler aynen düğünlerde olduğu gibi şeker hamuruyla kaplanmış strafordan yapılmış maket pastaları tercih edebilirler. Bu pastanın çocuk tarafından üflenmesinden hemen sonra ev yapımı bile olsa evde hazırlanmış ya da sağlıklı bir şekilde hazırlanmış pastanın dilimlenerek çocuklara servis edilmesi mümkün. Çocuklar böylece hem kendileri için özel hazırlanmış, kendilerinin seçtiği karakterlerle süslenmiş pastayı üfleyip mutlu olurken aynı zamanda sağlıklı pasta dilimlerini tüketerek annelerinin de içlerini rahatlatmış olurlar.